Felsefe topluluğu, fizik topluluğu, gastronomi topluluğu, gıda topluluğu, golf topluluğu, genç yazarlar topluluğu, çevre topluluğu, çağdaş dans topluluğu, caz topluluğu, biyomedikal mühendisliği topluluğu, bilim ve teknik topluluğu, bilim kurgu ve fantastik, medya topluluğu, matematik topluluğu, modelleme ve simülasyon topluluğu, moda topluluğu, medikal topluluğu, psikoloji topluluğu, radyo topluluğu, fotoğraf topluluğu.
Münazara topluluğu, müzik topluluğu, psikoloji topluluğu, radyo topluluğu, robot topluluğu, sinema topluluğu, siyaset bilimi topluluğu, sosyoloji topluluğu, tarih topluluğu, tasarım topluluğu, gastronomi topluluğu, genç girişimciler topluluğu, genç yazarlar topluluğu, münazara topluluğu, bilmece topluluğu, yazarlar topluluğu, topluluğu.
Merhabalar, Psikoloji Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. üç senedir bu okuldayım, üç senedir de T B T'liyim. E, halk oyunlarına çok merakım vardı. Lisede de e, devam etmişliğim vardı ve bu faaliyetimi devam ettirmek istiyordum üniversitede de. E, geldiğim andan itibaren e, direkt zaten burayı aradım ve e, geldiğim adres doğru adresti.
Topluluğa iki bin on iki yılında okula ilk girdiğimde geldim, hazırlık yılında geldim. Halk tiyatrosuyla ilgilenmek istiyordum. Lise yıllarımda da tiyatro yaptım. Buraya geldim bu vasıtayla. Sonra bir şekilde buradan kopamadım. Burası beni bir şekilde içine aldı, bağladı. Burada yaptığımız etkinlikler, yani sadece gösteri çıkartma amacının daha dışında buradaki insanların bir aile oluşu, buradaki insanların paylaşımı, burada bir gösteri ortaya koyarken yaşadığımız bir sürü şeylerle beraber yani ilk döneminden itibaren buraya bağlanmaya başladım.
Burada işler organize bir şekilde yürüyor ve e, hep beraber iş yapmayı öğreniyoruz. Paylaştığımız arkadaşlıklar çok güzel oluyor ve öğrendiğimiz şeyler de sadece yaptığımız iş değil, aynı zamanda bir şeyleri beraber yapabilmek oluyor. Sadece faaliyet ya da etkinlik yapmıyoruz, aynı zamanda kültür araştırmalarında bulunuyoruz. Kuramsal çalışmalar ve yöre araştırmaları alt birimi yıllardan beri gidip alan araştırmaları yapan ya da halk bilimiyle ilgili bilgiler toplayan bir alt birim.
İçine girdikten çok daha sonrasında topluluğun çok daha köklü bir topluluk olduğunu, işte yaklaşık elli yıllık bir topluluk olduğunu, yalnızca tek yaptığı şeyin gösteri yapmak değil, kültürel çalışmalar olduğunu, en nihai hedefinin halk bilimi yapmak olduğunu kavrayınca her şey biraz daha değişmeye başladı. Topluluğa biraz daha bağlandım.
Ben Gülin Onat Bayır, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümü mezunuyum. Tabii aynı zamanda Türk Halk Bilimleri Topluluğu mezunuyum. Ee, biz Türk Halk Bilimleri Topluluğu mezunu olarak kendimize fosil, öğrencilerimize çaylak diyoruz ve çalışmaya devam ediyoruz. Hafta sonları İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de halk oyunları, halk müziği çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Daha sonra bu çalışmalarımızdan yıl sonunda gösteriler yapıyoruz. Bu yıl Dilek Ağacı adlı bir oyun sergiliyoruz. Halk kültürümüzde doğayı anlatıyoruz. Halk oyunlarıyla, halk türküleriyle ve köy seyirlik oyunlarla.
Türk Halk Bilimleri Topluluğu bin dokuz yüz altmış bir yılında kuruldu. elli altı yılında kurulan üniversitemizin ilk öğrenci topluluklarından biridir. Türk Halk Bilimi Topluluğu bize asırlardır bu topraklar üzerinde yaşayan insanların ürettiği değerleri ve onların önemini öğretti. Biz birbirimizi hep var olan güzelliklerimiz ve değerlerimizle, ufak tefek hatalarımızla ve varsa yanlışlıklarımızla sevdik. Sevgiyi, dostluğu, vefayı ve buna benzer pek çok değeri burada öğrendik.
Buradan çıktıktan sonra buradan çabuk kopamıyorsunuz. Çünkü burada bir aile oluyorsunuz. Bizim fosillerimiz var. Onlar size yol gösteriyorlar. Onların yaşadığı şeyler, seksenlerde, yetmişlerde neler yaptıkları, sizin daha sonrasında orada kendinizi görmeniz, bunların hepsinin büyük etkisi oluyor. Hepinizi bekleriz. Ee, T B T ailesine mensup olmanız bizim için de gayet güzel olur.